Evet baylar bayanlar, YouTube'a hoş geldiniz. Bugünkü Bitcoin Ethereum analizimiz sizlerle. Değil mi Uğur'cum? Herkes hoş geldi. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tabii yayın öncesi grupla bayağı sohbet muhabbet ettik. Mutlaka yayınlara gelin, tekrardan söyleyelim. Şimdi hatırlarsanız bir önceki yayınımızda neredeydik? İnvalidasyonumuz, bizim bir invalidasyon bölgemiz vardı. Şurasıydı. Burası bizim için invalidasyon bölgesiydi. İnvalidasyon bölgesi ihlal edildikten sonra biz hem burada hem burada işleme girdik. Uça girdik. Zaten sonuçları da vardır, belki gösteririm şuradan. Güzel karlar da elhamdülillah ettik diyelim. Gerçi Twitter'da paylaştım. Daha sonra şurada çıktık değil mi Uğur'cum? Burada çıktık.
Aynen abi. Ya
Çünkü aynen bu A, e, B, C olma ihtimali vardı ve buradan aşağı gerçekten yarılabilirdi. Ama burada da yani yine bu senaryo için invalidasyon bölgesi burasıydı. Çünkü buradan dimdirek gitmeliydi. Açıkçası beşli sayılabiliyordu çünkü burası. Ve şuradaki gördüğümüz parçanın eşleniği olarak burayı alabiliyorduk ve burası invalidasyon bölgemizdi. Aman neyse, invalidasyon yazanı tıklatacaktım da çok aşağıda kalmış. Kaç tane açmışsam artık. Sonra geldi arkadaşlar, yirmi üç Mayıs'ta tekrardan burayı ihlal etti ve biz tekrardan bullish senaryoya evrildik. Buranın bir A B C olmayacağını yüksek ihtimal, şu an en bearish çizebildiğim ihtimal bu arkadaşlar. Evet, göstereyim mi? Bir tane bu arkadaştan gelmesi. Boyun, bunun boyunu geçer geçmez yani çok çok önemli midir bilmiyorum. Geçmeyebilir yani, şöyle kaldı da olabiliyor bazen. Ama en bearish bir tane daha low yapıp yukarı gidip ondan sonra aşağı gitmesi. Şu an en bearish çizebildiğim senaryo bu. Pardon. Şuradan otomatik kendim bir daha çizeyim. Ee, burası şu şekilde tekrardan yeni bir dip gelebilir. Daha sonrasında ama şundan bir tane görmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü bunun bir eşleniği maalesef burada gelmedi yaptığımız ölçümlere göre. E, illa buranın alınması gerekmiyor. E, onu da söyleyeyim. Bu e, çizebileceğim en bearish ihtimal. Bullish ihtimalde ise hala bir iki bir iki senaryoları aktif. Onu da belirtmek gerek. Gördüğünüz gibi bir iki, daha sonra daha küçük bir bir iki. Tabii daha küçük bir şey daha yapması lazım. E, düzeltme. Onu da buradan ölçeceğiz. E, son gün, son gün, son saat gece üç kırk beş. Yani bu gece üç kırk beşten sonra hala dip yaparsa, yani çok da vakit kalmamış. beş altı saati falan kalmış. Bir dip daha yaparsa artık bu bir iki bir iki ihtimali olmaz. Muhtemelen şu çizdiğim bir iş ihtimale gider. bir iki bir iki ihtimali çünkü ne yapacak? Hemen onu da çizelim. bir, iki, bir, iki, hop belki bir iki daha. Böyle gitmesi lazım. Yani momentum görmemiz lazım. bir iki bir iki ihtimali bu. Ama buraya gelip alırsa yüksek ihtimal şuna döner. Şu bir iş ihtimale döner. Ee, tekrar bir dip yapar. Buradan gelir tepe yapar. Tekrardan aşağıda gözümüzü açarız. Bizim bunu düşünmemizin, yani daha bearish olan A B C senaryosunun kabul edememe sebebimiz de şu tepe yaptıran arkadaş şu dalga. Bu burayı invalide ettiği için artık A B C senaryomuz yok. Daha doğrusu dimdirek düşen bir A B C senaryomuz yok. En birisi se-, e, senaryomuz dediğim gibi bu arkadaş oldu. Bu niye kilitleniyor otomatik? Heh, şöyle yapalım. Yani gördüğünüz gibi iki tane ihtimal çizdim. İkisinde de yani bir L T F low en kötü ihtimal yukarı. Bir L T F low çok daha yukarı. Yani ikisi de yukarı şu an. Öyle görünüyor. Bu tepenin momentumuna bakarak karar vereceğiz. Artık ey mi yaman bey mi yaman diyelim. O şekilde. O yüzden long yönlü işlem aslında alınabilir. Gerekli şartlar oluşunca, giriş şartlarımız oluşunca. Yani buranın da aslında çok bir daha low alası da yokmuş gibi. Onu da belirteyim. Ama bir beşli beşli düşüş söz konusu olabilir. Bura beşli sayılıyor sanırım. Bakacağız, göreceğiz. Bakalım. Burada tabii hangisini alacağız? yirmi dört. Yani bu da aslında size şöyle söyleyeyim. Biraz daha böyle uzatmaya devam ederse gece dörtlere kadar beşlere kadar hala dip almazsa zor arkadaşlar. Yani bu da bu arkadaş da buradan gidecektir. Çünkü artık iç dalganıyla en kalın noktasıyla daha doğrusu bir alakasını kaybediyor buradaki dalga. Farklı bir şeye parçalanmış olabilir. Ee, Ethereum'da durumlar bu şekilde. Zaten fiyat boşluklarını da tam olarak doldurdu. Beklediğimiz yerler zaten bu kırmızı çizgilerdi. Şu değil, bu invalidasyon zamanıydı. Şuradaki boşluklardı. Şurada bir boşluk vardı. İşte şu iki tane nokta şeklinde boşluk vardı. Bunların hepsini de şu an için temizledi. Yani gelip bir daha bir low atar mı bilmiyorum. Bilmiyorum. Atarsa da içerideyim. Onda değil. Ee, Bitcoin'e bakalım biraz. Ya Bitcoin'de daha bearish sayımlar yapabiliyorum. Onu söylemek isterim. Çünkü ya bir şekilde hala bu yükselişi bir B gibi çizme ihtimalim var. Sebep de ya yine aslında bunda da bir ufak bir ihlalimsi bir şey söz konusu da eğer bir iki bir iki gidecekse zaten bu kesinlikle şurayı ihlal etmemesi gerekiyor. Burada da yani invalidasyon bölgemiz net burası. Çünkü buranın alınması arkadaşlar çok kötü şeyler yapar. Yani bura bir A B C olur. Vallahi bilmiyorum. Aha da şu olur yani. üç A B C. üç A B C. Aşağı bekleriz. bir beşli. Bu da vallahi bilmiyorum, altcoin'leri yok eder. Ama invalidasyon bölgemiz neresi? Tam olarak e, Bitcoin Bitstamp'ten bakmışız. yüz altı bin üç yüz yirmi altı. Binance'de iki yüz dolar aşağı iki yüz dolar yukarıdır yani. E, öyle diyelim. Yine Ethereum'da da çizdiğimiz yerde e, burası net invalidasyon bölgesi. Yani bunun altı çok kötü arkadaşlar. Onu diyeyim. Zaten alarmı atmışım. iki bin dört yüz ellinin altı diye bir şey olmaması lazım. Onu net diyelim. Başka yerlerde başka şekillerde gözümüzü açıveririz. Allah muhafaza. E, o yüzden stoplarımız mutlaka burada bir şeyler longlayacaksak. Yani e, elinizdeki coin'in ne olduğunun nereye geldiğinin önemi yok. Bura bir şekilde alarm zili çalırsa yokum ben. İşin içinden ne zarar olursa olsun kapatırım. Çünkü boşluk burada arkadaşlar. iki bin iki yüzlerde. Yani bunun buradan böyle düşmesi yüzde yirmi falan Allah muhafaza.
Ethereum yüzde yirmi düşerse diğerleri yüzde otuz. Yani otuz otuz beş bandında hepsi düşer. O yüzden dikkatli ilerliyoruz. Anlatabildim mi? Bak tüm e, kritik pointleri verdim. E, bunları dinleyip girmeniz lazım, çıkmanız lazım. E, yok efendim duymadım etmedim olmasın. Şuraya da bir invalidasyon yapıştıralım. Ya zaten çizili olarak Uğurlar size attı bunları diye düşünüyorum. Atmışlardır yüzde bir milyon. Atmadılarsa da atarlar kesin.
Evet abi, attık. Attık attık.
Aynen. Ya bu invalidasyonlara mutlaka çok dikkat edeceğiz. Burası artık bir invalidasyon değil. Zaten invalide etti. Şu noktayla. Evet. E, o yüzden bu şekilde arkadaşlar.